Ebu Amr Cerir İbni Abdillah el-Beceli sahabeden radıyallahu anh. Medine döneminin sonlarına doğru hicretin 10. senesinde Müslüman olduğu söyleniyor. Medine'ye geliyor, Müslüman oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a beyat ediyor. Efendimizin vefatından sonra Küfe'ye gidiyor. Orada Hazreti Ali Efendimizin Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehadetinden sonra başlayan o karmaşa sürecinde ben Osman'a kötü söz söylenen yerde durmam diyor ve oradan Kirkisya veya Karkisya denen Fırat kenarındaki bir şehre hicret ediyor. Orada ikamet ediyor ve orada vefat ediyor. Demek ki Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz hakkında da kötü söz söylemeler olmuş o dönemde. Burada kaynaklarda geçen bir sebbetme tabiri var. Seb. Bu küfür etmek anlamına da geliyor, hakaret etmek anlamına da geliyor, kötü söz söylemek anlamına da geliyor. Allahu alem Hazreti Osman Efendimizin şehadetinden sonra başlayan, Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında başlayan o çekişme, gerginlik, çatışma ortamında kaynaklarda gördüğümüz bir şey var. Hazreti Ali taraftarları Hazreti Osman'a, Hazreti Muaviye'ye sebbediyor. Onlar da bu tarafa sebbediyor. Buradaki sebbetme tabirini küfretmek şeklinde tercüme etmeyi ben doğru bulmuyorum. Bu küfretmek değil bu. Hakaret etmek, kadrini tenkis etmek, kötü söz söylemek anlamlarında kullanılması daha doğru olur. Vallahu alem. Evet, Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ın biyografisini veren kaynaklar diyorlar ki çok uzun boylu bir sahabiydi. Bir devenin hörgücü ile aynı hizadaydı. O kadar uzun boyluydu. Ayakkabısının boyu bir zira idi, böyle bir dirsek boyu imiş. Ve fakat Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki çok güzel bir insandı. Biz ona Medine'nin Yusuf'u derdik. Ya da bu ümmetin Yusuf'u derdik. Bu kadar güzel bir sahabiymiş, yakışıklıymış. Çok geç Müslüman olmasına rağmen kaynaklarda 100 civarında hadis naklettiği söyleniyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den. Çok geç Müslüman olması Müslümanlığının kalitesizliğini şüphesiz göstermez. Hiç kimse için bu varit değildir. Sahabilik vasfında belki hani Es-Sabikûn el-evvelûndan değildir ama Müslümanlığının kalitesi tabii ki tartışma konusu olmaz. Kaynaklarda şöyle bir şey nakledilir. Onun menakıbından olarak bir yakını 300 dirheme bir hayvan, bir binek satın almış. Bakmış çok hoşuna gitmiş. Bunu bana demiş 400 dirheme satar mısın? Tabii demiş. Bakmış ya bu daha fazla eder demiş. Sen bunu bana 500 dirheme sat. Tamam demiş. Biraz durmuş, tereddüt etmiş. Ya bu 600 eder, sen bana 600'e sat. 800'e kadar çıkmış. En son 800 dirheme satın almış. Radiyallahu anhu ve anhum ecmain.